Herkese merhaba çocuklar. Bakın biz ne aldık? Nereden aldık bunu?
Eczanede.
Evet, eczaneden Minyonlar diş fırçası ve diş macunu aldık. Dişlerimizi ne zaman fırçalıyoruz Miraç?
Bir sağ bir sola çalkala çalkala yukarıya aşağıya gargara gargara. Bir sağ bir sola çalkala çalkala yukarıya aşağıya gargara gargara.
Yemeklerden sonra dişlerimizi fırçalıyoruz ve gece uyumadan önce muhakkak dişlerimizi fırçalayıp öyle uyuyoruz. Siz de fırçalıyor musunuz çocuklar dişlerinizi?
Yemeği bitirince dişlerimi fırçalarım.
Bakabilir miyim Miraç? Ama onu da açmamız lazım.
Yatmaya gitmeden önce dişlerimi fırçalarım.
Bakın çocuklar, minyonlar.
İçine bak. Bakın.
İçine bakın, dur göstereyim, dur öyle gösteremezsin.
Bembeyaz bütün dişlerim, onlara iyi bakarım.
Kokla.
Koklayayım mı? Çocuklar koklayayım bakalım, güzel kokuyor mu?
Bir sola çalkala çalkala yukarıya aşağıya gargara gargara.
Ver bakayım.
Bir sağ bir sola çalkala çalkala yukarıya aşağıya gargara gargara.
Çok güzel kokuyor. Şimdi bir de diş fırçam var değil mi? Diş fırçan da burada. Ama bizim diş fırçanı kaynatmamız lazım. Böyle çok da hijyenik değil Miraç. Ne yapacağız?
Anne bak burada düğmesi var.
Fırçala.
Bak.
Nerede?
Sen de fırçala.
Çocuklar şimdi bizim
Yüzü.
Sen de fırçala.
bunu açmamız lazım. Nasıl açacağız? Bir de kaynatalım bunu bir güzel.
Dur ben açayım anne.
Hadi aç bakalım nasıl açacaksın.
Minki, ben sana demiştim dişlerini fırçalamazsan böyle olur diye.
Onu öyle açamazsın Miraç. Bakayım bir.
Çok getiriyor.
Bıçak mı? Hayır, kendin gitme bıçakların oraya.
Yemeğimi bitirince dişlerimi fırçalarım.
Gel bakayım, gel. Gel. Ver bakayım bana. Ver, ben açarım onu.
Banyoya gitmeden önce dişlerimi fırçalarım.
Çocuklar ben diş fırçasını kutusundan çıkardım ama bir de ne yaptık?
Bembeyaz bütün dişlerim, onlara iyi bakarım.
Kaynar suya koyduk.
Yine dişlerimi fırçalarım.
Çünkü onu sterilize etmemiz gerekiyor, mikroplarından arınsın diye.
Bir sağ bir sola çalkala çalkala yukarıya aşağıya gargara gargara.
Aa, altta bir de yapışkanı mı varmış bakayım?
Bir sağ bir sola çalkala çalkala yukarıya aşağıya gargara gargara.
Evet, yapışanlardan. Hadi gel bakalım. Şimdi içine diş macununu dök. Güzelce dişlerini fırçalasın Miraç. Çıktın mı oraya? Şimdi ışığı açayım sana.
Yemeğimi bitirince dişlerimi fırçalarım.
Hadi bakalım. Önce yıka bakayım diş macununu.
Yatmaya gitmeden önce dişlerimi fırçalarım.
Bir su dök fırçana. Tamam, şimdi kapat. Şimdi gel bakalım.
Bembeyaz bütün dişlerim, onlara iyi bakarım.
Biraz macun dökelim.
Günde iki kez dişlerimi fırçalarım.
Yeterli. Şimdi bir fırçala bakayım dişlerini.
Bir sağ bir sola çalkala yukarıya aşağıya gargara gargara.
Bakayım nasıl fırçalıyorsun.
Bir sağ bir sola çalkala çalkala yukarıya aşağıya gargara gargara.
Fırçala. Fırçala, fırçala. Fırçala. <laughs> Düşürdün mü? Anneciğim fırçalaman lazım. Bu üstelik çocuklar için. Ver bakayım, aç ağzını, aç ağzını.
Yemeğimi bitirince dişlerimi fırçalarım.
Aç ağzını. Aç ağzını Miraç.
Yatmaya gitmeden önce dişlerimi fırçalarım.
Fırçalamazsan bunu iade ederim ben. Tamam, yıkadım. Şimdi fırçala bakalım.
Bembeyaz bütün dişlerim, onlara iyi bakarım.
Al. Fırçala şimdi dişini.
Günde iki kez mutlaka dişlerimi fırçalarım.
Evet. Bana bak fırçalarken.
Bir sağ bir sola çalkala çalkala yukarıya aşağıya gargara gargara.
Şimdi bana bak. Ne oldu Miraç?
Bir sağ bir sola çalkala çalkala gargara gargara.
Hayır, nasıl acı? Bu çocuklar için acı olamaz. Bir daha gel. Tamam gel fırçalayayım, çıksın acısı içinden. Dişlerini fırçalamazsan acısı çıkmaz içinden. Hadi fırçala dişini. Çocuklar. Tamam, yıka biraz.
Yemeğimi bitirince dişlerimi fırçalarım.
Yıka yıka. Evet, şimdi fırçala hadi. Şimdi fırçala.
Yatmaya gitmeden önce dişlerimi fırçalarım.
Fırçala. Fırçala şimdi dişini. Evet.
Bembeyaz bütün dişlerim, onlara iyi bakarım.
Şimdi fırçala bakalım. Tamam ama fırçalaman lazım.
Günde iki kez mutlaka dişlerimi fırçalarım.
Evet, ışık gitti anneciğim.
Bir sağ bir sola çalkala Yukarıya aşağıya gargara gargara.
<laughs> Güzelce fırçala hadi.
Bir sağ bir sola çalkala çalkala yukarıya aşağıya gargara gargara.
Fırçala, nasıl fırçaladığını görmüyorum ki ben senin. Şimdi fırçala bakalım.
Anne bak.
Tamam, ışık gitti ama ben sana açtım, flaş açtım. Aferin. Bana bak fırçalarken.
Yemeğimi bitirince dişlerimi fırçalarım.
Aferin. Bir daha fırçala bakayım. Nasıl fırçalıyorsun? Bana bak.
Yatmaya gitmeden önce dişlerimi fırçalarım.
Bana bak. Dişlerini fırçayı koy. Evet.
Bembeyaz bütün dişlerim, onlara iyi bakarım.
<laughs> Çocuklar görüyor musunuz siz Miraç'ı?
Günde iki kez mutlaka dişlerimi
Benim bir sürüsün kaybolmuş.
Evet, kaybolmuştu.
fırçalarım.
Bunu yeni aldık.
Bir sağ bir sola çalkala çalkala yukarıya aşağıya gargara gargara.
Neli bu? Minyonlar. Hadi bakayım güzelce fırçala.
Bir sağ bir sola çalkala çalkala yukarıya aşağıya gargara gargara.
Aferin. Dişlerimize ne yapıyoruz? Sağlıklı bakıyoruz. Şimdi ağzını çalkala bakalım. Eline su al. Eline su al. Şimdi fırçanı yıkayalım. Alalım artık fırçanı.
Yemeğimi bitirince dişlerimi
Tamam, ver. Fırçanı buraya.
Anne biraz.
fırçalarım.
Tamam, şimdi ağzını yıka bakalım.
Yatmaya gitmeden önce dişlerimi fırçalarım.
Ağzını yıka, eline su götürüp ağzını yıkayacaksın.
Bembeyaz bütün dişlerim, onlara iyi bakarım.
Evet, biraz daha. Evet.
Günde iki kez mutlaka dişlerimi fırçalarım.
<laughs> Çocuklar çok komik değil mi şu an Miraç?
Bir sağ bir sola
Tamam, çok iyi.
Anne
çalkala çalkala
Diş macunum
biraz.
yukarıya aşağıya gargara gargara.
ve diş fırçam burada bizi bekliyor.
Bir sağ bir sola çalkala çalkala yukarıya aşağıya gargara
Tamam mı?
Anne biraz daha burası da
gargara.
Biraz daha mı fırçalamak istiyorsun? Ama içine macun koymuyorsun.
koyacağım.
Koyacak mısın?
Evet.
Diş macunu koyarak mı fırçalayacaksın?
Evet.
Emin misin? Tiksinmeyecek misin bu sefer?
Yemeyeceğim, hayır.
Tamam, gel azıcık koyalım. Aç bakayım diş fırçanı. Dur dur.
Hayır.
Çok az. Tamam. Bu kadarcık yeter sana Miraç. Böyle nohut tanesi kadar çocuklara yeter. Evet, şimdi şunu güzelce fırçala. Hadi fırçala. Dilini vurma, dilini vurmadan fırçala. Hadi fırçala bakayım bir daha. Fırçala, gidecek o. Evet. Dişlerini kapalı tut. Kapat dişlerini. Kapat. Kapat. Böyle yapacaksın. Alttan üstten. Yıkayacağım şimdi. Hadi. Hadi bir daha fırçala bakacağım. Hadi bir daha fırçala. Miraç'cığım. Çok suyla oynuyorsun. Hadi. <laughs> Niye tükürüyorsun? <laughs> Tamam, ağzını çalkala bak. Ağzını böyle çalkalaman lazım. Tükür şimdi. <laughs> Tamam. Hadi çıkalım artık. Diş fırçanı da güzelce yıka, alalım onu. Böyle ama sürekli burada oynamak yok Miraç. Çocuklar, görüşmek üzere bir sonraki videoda. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bay bay herkese.